Askeri eğitimde gerçeği aratmayan teknoloji ihracatı. Eğitim teknolojileri ve savunma sanayindeki yeteneklerin birleştirilmesiyle oluşturulan sanal gerçeklik destekli askeri eğitim alanı Türkmenistan'a ihraç edildi. Elektronik yazılım ve donanım alanındaki mühendislik yetkinlikleriyle dijital ve fiziksel dünyaları bir araya getiren deneyim alanları oluşturan Infinia, havacılık, inşaat, eğitim, enerji, uzay ve finans gibi stratejik alanlarda projeler geliştiriyor. Türk Cumhuriyetlerinde büyüyerek bölgede güçlü bir teknoloji lideri olmayı hedefleyen Infinia, inovasyon odaklı projeleriyle ekonomik ve teknolojik kalkınmayı desteklemeyi amaçlıyor. Bu kapsamda Türkmenistan Kara Kuvvetleri Askeri Lisesi'nde kullanılmak üzere sanal gerçeklik destekli askeri eğitim alanı oluşturuldu. Uzman danışmanlarla birlikte geliştirilen sanal gerçeklik destekli askeri eğitim alanı, gerçek zamanlı simülasyon teknolojisinin en ileri seviyelerini içeriyor. İnteraktif kütüphane, paraşüt atlama simülatörü, binicilik simülatörü gibi eğitim teknolojileriyle desteklenen bu alan, askeri personelin modern ihtiyaçlarını karşılamak için tasarlandı. İş Geliştirme Yöneticisi Cihan Cidalı Anadolu Ajansı muhabirine elektronik, mekanik, elektromekanik sistemler ve bünyelerinde bulunan yazılım ekipleriyle eğitim teknolojilerini farklı sektörlerde geliştirerek uygulamalarını yaptıklarını söyledi. Bu çalışmalar kapsamında savunma alanında kullanılmak üzere kara kuvvetlerine özel bir eğitim simülasyon odası oluşturduklarını anlatan Cidalı, bunu yaparken de geleneksel askeri eğitim metotlarıyla eğitim teknolojilerini birleştirdiklerini ve bu şekilde de askerlerin gerçek zamanlı savaş simülasyonlarını deneyimlemelerini sağladıklarını ifade etti. Kurulan altyapıya ilişkin bilgiler veren Cidalı şöyle konuştu. Burada VR platform sistemleri mevcut. Bir özel askeri operasyona sahip. Aynı zamanda askeri araç simülatörleri var. Burada sağladığımız şey askerlerin, birliklerdeki personelin farklı roller alarak hem askeri stratejik kararlar alabilme yeteneklerini geliştirmek, hem takım koordinasyonunu sağlamak, hem de bireysel becerilerini geliştirmek. Toplamda 32 kişi kapasiteli bir eğitim alanı inşa ettik. Burada farklı roller var. Keskin nişancıdan sıhhiyeye, özel harekata kadar ekipler ayrılabiliyor. Tank simülatörlerimiz var. Burada sürücüler, tank içindeki atışçı yer alıyor. 20'ye yakın er pozisyonunda askerin, strateji yönetecek askerlerin yer aldığı komple bir sistem.
Proje toplam 1,5 yıl içinde projelendirilip hayata geçirildi. Kurulan sistemin en büyük farkının esnek yapısı olduğunu vurgulayan Cidalı şunları kaydetti. Bunu hangi kuvvete ve ülkeye yapıyorsak o ordunun envanterine göre bunu düzenleyebiliyoruz. Seçilecek silahların tamamı ordu envanterindeki askeri araçlara göre. Bunun özel bir üretim haline geliyor olması, dinamik bir harita yapısında olması önemli unsurlar. Burada sınır güvenliğinden şehir içi operasyonuna, dağlık alanlar, köy operasyonuna kadar, açık alan muharebelerine kadar farklı haritalarda anlık olarak bir savaş realize ediyoruz. Burada hava koşulları değişebiliyor. Birlik komutanları bu operasyonu komuta kontrol sisteminden canlı olarak izliyorlar ve anlık müdahale edebiliyorlar. Dolayısıyla artık şart değişimine karşı oradaki ordu üyelerinin nasıl reaksiyon vereceğini de çok iyi ölçmüş oluyoruz. Sanırım en büyük farkımız bu. Bu projede en baskın olan aslında yapay zeka modeli. Çünkü düşman unsurlarının tamamını son teknoloji bir yapay zeka modeli üzerine geliştirdik. Buna tekrar müdahale edilebiliyor komutanlar tarafından. Esnek yapı sayesinde projenin sürekli güncel kaldığını dile getiren Cidalı, bu sayede ordulardaki envanter güncellemelerini hızla sisteme entegre ettiklerini söyledi. Kullandıkları silah mock-up'larının birebir gerçek tepki verdiğine ve gerçek ağırlığa sahip olduğuna dikkati çeken Cidalı sözlerini şöyle sürdürdü. Ordu silahını güncelleyebiliyor. Asker ihtiyaçlarını yenileyebiliyor. Her yeni gelen ordu envanteri için güncelleme yapıyoruz. Dolayısıyla bir ülke için kurduğumuz eğitim simülasyon odası sürekli güncellenebilir esnekliğe de sahip oluyor. Türk Cumhuriyetlerinde bununla ilgili çok ciddi talep var. Sadece kara kuvvetlerinde de özel harekat özelinde değil, deniz kuvvetleri, hava kuvvetleri ya da bu birliklerin özel timleriyle alakalı kendi taktiklerine özel simülasyon talepleri var. Şu anda bu projeler üzerinde çalışıyoruz. Hedeflerinin güncel teknolojiyle beraber eğitim teknolojilerine yön vermek olduğunu belirten Cihan Cidalı şu değerlendirmelerde bulundu. Teknoloji çok hızlı gelişiyor. En güçlü kaslarımız bu teknolojiyi yakın takip eden ve uygulayabilen bir ekibe sahip olmamız. Bu simülasyon alanlarında potansiyel gördüğümüz özel bir yapılanmamız var.
Bünyemizde savunma sanayisinden gelen mühendisler var. Hedefimiz bunların artırılması ve en son teknoloji olarak sürekli güncel kalması. Ordularda aktif askerlik yaşları sabit. Fakat yeni askerlerde genetik bir teknoloji kullanma yatkınlığı var. Geleneksel eğitimde eğitim teknolojilerini aktif kullanıp, hatta buna yüksek teknolojiyi de entegre edip bu alanda lokomotif durumda olmayı amaçlıyoruz. Savunma sanayi ateşeleri sektörle ülkeler arasında köprü olacak. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, atayacakları savunma sanayi ateşelerinin Türk savunma sanayi şirketleri ile yabancı ülkelerin kullanıcıları arası köprü olacağını söyledi. Görgün, basın mensuplarına yaptığı değerlendirmede savunma sanayinin geçen bir yıl önceki yıla göre %29'luk büyümeyle ülkede en çok gelişmenin ve ilerlemenin sağlandığı alan olduğunu bildirdi. Sektördeki şirketlerin başarılı bir yıl geçirdiğini aktaran Görgün, geçen yıl çok çalıştıklarını, sektörde 416 farklı görüşme ve toplantı yapıldığını söyledi. Görgün, uluslararası alanda savunma sanayi işbirliklerine, anlaşmalara ve fuarlara çok önem verdiklerini ve buna uygun planlamalar yaptıklarını anlattı. Yaptıkları çalışmalardan önemli sonuçlar elde ettiklerini işaret eden Görgün, sözlerini şöyle sürdürdü. Teslimatlarda, ihracatta yakaladığımız rakamlarda ve yeni imzaladığımız sözleşmelerde bunu gördük. 2 yılda 20 milyar dolarlık sözleşme imzaladık. Bu büyük bir rakam. Gelişmiş platformlarımızı, yeni devreye ve seri üretime girecek sistemlerimizi, yüksek teknoloji içeren kilogram başı ihracat değeri yüksek sistemleri düşündüğümüzde, önümüzde uluslararası işbirlikleri açısından daha iyi sonuçlar alacağımız günler olduğunu öngörebiliyorum. 2025'e çok hızlı başladık. İlk ay 1 milyar doların üzerinde yeni sözleşme imzaladık. Aylık ortalamamız bu civarda olacak gibi görünüyor. Görgün, Türkiye'nin geçen yıl savunma sanayi alanında en çok ABD ve NATO ile en çok sözleşme imzaladığını aktararak 3,7 milyar dolarla en çok teslimat yapılan bölgenin de ABD ve NATO olduğunu söyledi.